Hadi bakalım.
Birinci cepte.
Bir cepte.
Ay, ses çıkmadı.
Başa dön.
Başa döndüm. Birthday to you.
<laughs> Ay, iki. İki de cepte. Ya bak parçalarım vallahi seni bak.
İkincisi diğer cepte.
Nerede?
Popoda. <laughs>
<laughs> Hadi. Üçü istiyorum. Ya inanmıyorum Lina.
Tamam.
Hadi bakalım.
İkinciyi bile geçtim ben.
İkiyi geçtik. Üçe geldik. Dört yapacağız. Bitireceğiz.
Da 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 da.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Hemen konsantre ol.
Birthday to you.
You.
Üçüncü.
Ya sen bu işi kaptın galiba.
Şimdi buraya koyuyoruz cebimize.
İki cep doldu. O zaman öbür ceptekini iki yapalım. İki tane buraya koyalım. Tamam mı? Anlaştık.
Popoya koyalım.
Anlaştık mı? <laughs> Hadi koş koş.
Evcik.
Hadi hemen konsantre oluyoruz.
Tamam, bunu da yapacağım.
<laughs> Lina ya. Ay çok eşek sıpasısın ya.
<laughs>
Hadi kalk.
Ben tamam. Da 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 da.
Hadi hadi. Konsantre ol.
Tamam. Konsantre oluyorum evladım.
<laughs> Evladım ol bakalım.
<laughs>
Birthday to you. Lan sen kaptın lan bu işi. Eşek sıpası. <laughs>
Bir tane daha cep. <laughs>